YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün sizlere yemek tarifi değil, ayran tarifi vereceğim. Ve bu zamana kadar hiçbir kanalda ve YouTube'da göremeyeceğiniz ayranı sizlere yapacağım. Ayran nasıl yapılır? Ayran neyle yapılır? Ayran nedir? Ayran, ayran, ayran. <laughs> Evet, şimdi ayran tarifi vereceğim sizlere ve hiçbir YouTube kanalında bulamayacaksınız bunu. Evet, bu kadar yavaş konuştuğuma bakmayın. Zaman geçsin diye yapıyorum. Aksi takdirde 1 dakika altı olan videolarım hiçbir şekilde değerlendirmeye girmiyor. Evet, ayran nedir? Nasıl yapılır? Hemen göstereyim. Hiçbir fakir zaman kaybetmeyelim. Bakalım zaman, bayağı güzel bir zaman geçmiş. O bakımdan videonun sonuna yaklaştık. Hadi bakalım. Tuz, yoğurt, su. Öncelikle bir bardağa yoğurt koyuyoruz. 2 kaşık koyuyorsunuz. Fazla koymayın. 3 olursa koyu olur. Ardından birazcık tuz. Sudan sonra değil, sudan önce koyuyorsunuz. Tık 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 tık. 4 kere. Siz duruma göre 9, 10, 15. Nasıl seviyorsanız. Ha, yeri gelir 1 de koyabilirsiniz. Evet, biraz da su koyalım. Şıpır şıpır sesini duymak zorundasınız. Aksi takdirde hiçbir şekilde o ayran olmayacak. Sonra kaşığımızla karıştırıyoruz. Çıkır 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 çıkır. Evet. Hop, çok güzel oldu. Şimdi bunu içelim. Bakalım nasıl olmuş. Hiçbir yerde göremeyeceğiniz lezzet. Sadece benim kanalımda. Ayran. <laughs> Ayran. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Çünkü sadece benim kanalımda. Bay bay. Bir sonraki tarifte görüşürüz.